Malum kış ayları. Havalar soğuk. Aracımızı binmeden önce araçların antifrizini kontrol etmek gerekiyor. Motor yağını kontrol etmek gerekiyor. Araca binmeden önce aracın etrafında bir aslında dolanmak da gerekiyor. Lastiklerimizi kontrol etmek. Arabanın etrafında kedi olabiliyor. Muhafazasında kedi olabiliyor. Onları kontrol etmek gerekiyor. Antifrizi kış aylarında kesinlikle kontrol etmemiz gerekiyor. Antifriz koymazsak aracımıza radyatörü, kalorifer peteğini, devir daimi dağıtabiliyor. Bu da ağır sonuçlar veriyor araca. Antifriz kesinlikle kullanılacak. Yaz, kış. Hiç onun şeyi yok. Aracı çalıştırdığımızda kış aylarında bir 5 dakika en az şart çalışması gerekiyor. Çünkü soğuk havalarda arabanın yağı katılaşıyor. Katılaştığı için tabii sesli çalışıyor. Bir 5 dakika çalıştığı zaman sıkıntı yok. Aracın eksentriğine zarar verir. Motorun içine zarar verir. Bir aracın yağ bakımı yaptırmak 1000 lira 1500 lirayken motor zarar gördüğü zaman 25-30 lira. Bu daha da yükseğe çıkabiliyor. Onun için önemli şeylerden birisi. Cam suyuna özellikle bakılmak gerekiyor. Hava yağmurlu kış aylarında donma oluyor. Cam suyu deyip geçmeyelim, çok önemli bir şey. Bugün yağ bakımı ortalama olarak antifriz bakımı, cam suyu 2-2,5 milyar tutarken bir aracın ortalama olarak bunu yaptırmadığımızda radyatörün patlaması, devir daimin arızalanması ya da motorun arızalanması 30 bin lira daha fazla bir arızaya sebep olabiliyor.
Şansı var mı?
Saat 4, 5, 6 geçmeye bakın.
Hepsini yapmıyoruz yani.
Evet.
Bu hani salıncak var ya işte. Salıncak.